Bakalım. Ah, ebe değilim dedi Fatih Selim. Yusuf ebe oldu. Ama öyle olur. İlk söyleyen kazanır. Ve Yusuf şimdi yirmiye kadar sayıyor. Fatih Selim'in acil saklanması lazım.
Üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Hadi çabuk ol Fatih Selim, hadi. Allah, nereye gidiyor? Eyvah. Vay, iyi saklandı ama. Orada biraz zor bulur.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Eyvah eyvah. Hadi bakalım. Hadi bakalım Yusuf Fatih Selim'i bulabilecek mi? Nasıl yani? Nasıl yani? <laughs> Böyle bulursun oğlum, öyle yaparsan tabii.
E yaparım.
<laughs> Eyvah.
Merhaba Fatih Selim. Ayaklarını gel. Turuncu Fatih Selim. Kalk eder ya, gördüm seni.
Ayaklarını mı gördün?
Televizyonun altındasın.
Ya gördü seni Fatih Selim ya.
Ne oluyor?
Ya of ya.
Hadi sobe.
Şimdi sıra Fatih Selim'de. Hadi Fatih Selim. yirmiye kadar sayıyorsun.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Yusuf gibi yavaş say. Acaba Yusuf nereye saklanacak?
Sağ, solum, sak, saklanacağım ebe.
Heh. Hadi bakalım şimdi nereden bulacak Fatih Selim? Hadi bakalım. Acaba nerede Yusuf? Nerede Yusuf? Nerede Yusuf acaba? Fatih Selim. Fatih Selim eyvah!
Ya.
<laughs> Buldu.
Haydi kalk da. Sobe.
<laughs> Şimdi Yusuf'ta sıra. Yusuf hadi bakalım say. Hadi Fatih Selim say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Saklan. Hayır hayır orası yok, orası yok. Yavaş say, yavaş.
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Hadi bakalım. <laughs> Hemen gördün değil mi? <laughs>
Fatih Selim merhaba.
Yine gördü Fatih Selim seni ya.
Gördüm ya, gördüm.
Perdeden görüyor. Perde hareket ediyor.
Ayağını görüyorum, ayağını.
Perde hareket ediyor Fatih Selim. Yine gördü seni.
Ayağını görüyorum. Kalk.
Kalk kalk, gördü gördü, kalk. Koş bakalım sobe yapabilecek misin? Koş. Hızlı.
Koşmayacağım.
Koşmayacak mısın? Zaten yapamayacaksın değil mi?
Gitti.
<laughs> O zaman şimdi Fatih Selim sayıyor, Yusuf saklanıyor. Son bu. Bunu kazanan oyunu kazanmış olur. Şimdi yirmiye kadar Fatih Selim sayıyor. Yusuf çok iyi saklanman lazım. Bunu kazanırsan çünkü oyunu kazanmış oluyorsun.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on İki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Sağım solum saklanmayan ebe.
Hadi bakalım. Şimdi Fatih Selim bakıyor. Bakalım Yusuf'u bulabilecek mi? Sobe yapabilecek mi?
<laughs>
<laughs> Buldu. <laughs> Ya bu oyunun kazananı olmadı. İkiniz de kaybettiniz oğlum. İkiniz de kaybettiniz.
Sobe.
Allah son anda.
Ayağım kaydı ayağım.
<laughs> Çok eğlenceli bir oyundu. Yeni videolarda görüşürüz çocuklar.
Bak şöyle oldu. Bak şöyle oldu.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.